Herkese merhaba. Bu videoda kendi tasarlamış olduğum yüz yirmi amper L T O titanat bataryalı altı bin watt tam sinüs inverter özelliğine sahip solar jeneratör paketimin incelemesini yapacağım. Bu ürünün kısa videosunu TikTok üzerinde ve Instagram üzerinde paylaşmıştım. Çok fazla yorum ve mesaj aldım. Herkes bu ürünün özelliklerini merak etmiş. Ben de YouTube kanalında bu ürünün özelliklerini sizlere anlatmaya karar verdim. Öncelikle üzerinde yazdığım gibi on üç nokta sekiz volt yüz yirmi amperlik L T O titanat batarya kullandım. Ve tabii ki olmazsa olmaz L T O titanat batarya için altı S'de B M S devresi kullandım. altı bin watt pik gücüne sahip, üç bin watt sürekli enerji çekebileceğimiz tam sinüs bir inverter takılı bu cihazda. Kutu üzerine bu şekilde yerleştirdim. İnvertörün çıkışlarını ve çalıştırma düğmesini görmekteyiz. Burada da ekranı var. Bu ekran üzerinden batarya voltajı, çekilen wattı ve çıkış voltajını bize gösteriyor. Kutunun ön tarafında da bir voltmetre var. Şu anda on beş nokta üç voltu göstermekte. on iki volt yüz watt'a kadar güç çekebileceğimiz beş buçuk milimetrelik bir soket konumlandırdım. Hemen altında da yüz seksen watt'a kadar destekleyen bir çakmaklık portu bulunmakta. Ortada da altmış amperlik M P P T solar şarj cihazı bulunmakta. İçindeki yüz yirmi amperlik bataryamı gerekli olan güneş panelini kullandığımızda ortalama iki saatte içindeki bataryaları şarj edebiliyor. Hemen yan tarafında da solar girişlerini görmekteyiz. Burada da tam beş tane altmış üç amperlik sigortalar bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi beraber açılıp kapanıyor. İki tane fan görmekteyiz. İçindeki, e, invertörümüz ısındığında fanlarımız devreye giriyor ve içerideki sıcak havayı da dışarıya atmış oluyor. Kutunun üstü bu şekilde. Herhangi bir orijinalliğini bozmadım. Burada da güç kablosu bulunmakta. Şebekeden şarj edebilmek için. Buradaki kutular boş. İhtiyacımız olan ürünleri buraya koyabiliyoruz. Burada da küçük el fenerim. Şöyle hızlı şarjı destekleyen dört tane U S B portu çıkışlı şarj cihazı bulunmakta ve gerekli olan kabloları da buraya koydum. İhtiyacıma göre bunları kullanacağım. Şimdi kutu içeriğiyle devam ediyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Yan tarafta da kolları var.
Gördüğünüz gibi burada taşıma kolu bulunmakta ve yanda da iki tane taşıma kolu bulunmakta. Gördüğünüz gibi kutuyu açtık. İçinde invertörümüz gözükmekte. Hemen altında da LTO titanat bataryalarımız var. Tam on sekiz tane iki nokta üç volt LTO titanat batarya kullandım. Hemen yan tarafta da B M S devresini görüyorsunuz. LTO titanat batarya da olsa B M S devrelerini kullanmakta fayda var. Uzun yıllar o bataryaları kullanmak istiyorsanız mutlaka B M S devresi kullanın. Ve üzerinde de tam seksen amperlik şarj cihazı konumlandırdım. Şebekeden seksen amperle içindeki yüz yirmi amperlik LTO titanat bataryalarımı bir saat yirmi dakika gibi kısa bir sürede şarj etme özelliğine sahip. Ürünün ağırlığını merak edenler için gördüğünüz gibi dijital, e, tartıda otuz altı buçuk kilogram bir ağırlığı var ürünün. Ortalama on iki volt yüz amperlik bir jel akü kadar ağırlığı var. İçinde on üç nokta sekiz volt yüz yirmi amper LTO batarya, altı bin wattlık tam sinüs inverter, kutu ağırlığı, şarj cihazları. Bunlara rağmen ürünün ağırlığı otuz altı buçuk kilogram. Oldukça iyi bir rakam arkadaşlar. Bunu arabamızın bagajına koyarak istediğimiz yere götürebiliriz. İstediğimiz cihazı da çalıştırabiliriz. üç bin watt'a kadar sürekli enerji çekebiliriz. İçindeki batarya kapasitesi de on üç nokta sekiz volt çarpı yüz yirmi eşittir. Telefonda da gördüğümüz gibi bin altı yüz elli altı watt saat demektir. bin altı yüz wattlık cihazlarımızı bu ürünle çalıştırdığımızda ortalama bir saat çalıştırabilecek. E, on iki volt üç yüz wattlık ısıtıcılar var. O cihazları da bin altı yüz bölü üç yüz yaptığımızda da ortalama sekiz sekiz buçuk saatlik bir çalıştırma süresi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mükemmel süre. Bununla büyük boy dolaplarımızı, çamaşır makinalarımızı, yani evimizde hemen hemen bütün cihazlarımızı bu ürünle çalıştırabileceğiz. En önemlisi de içinde çok uzun yıllar kullanabileceğimiz LTO titanat batarya teknolojisini kullandım. Tabi bu gene Türkiye'de yapılmayan bir sistem ve yine ilki ben yaptım arkadaşlar. Tabii ki bu ürünün fiyatı, e, yüksek olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Çünkü LTO titanat bataryalar oldukça pahalı. Bu şekilde sistemleri daha ekonomik olsun isterseniz tabii ki LiFePO dört batarya şeklinde de yapılabilir. Ben, e, iki çeşit yapıyorum. Bu LTO titanat bataryalı bir sistem.
Bunun da LiFePO dört bataryalı aynı sistemi yapıyorum. Fiyat olarak biraz daha e, maliyeti az olmuş oluyor. Sizler de bu şekilde ürün yaptırmak isterseniz videomun açıklama kısmında Instagram adresim, Facebook adresim ve Twitter adresim bulunmakta. Sadece mesaj yoluyla sipariş vermek isteyen kişilere cevap veriyorum. Bunun altında çizeyim. Böyle gereksiz gereksiz mesaj yazanlar da var. Onlara kesinlikle dönüş yapmıyorum. Niye dönüş yapılmıyor diye bana yazmayın. Satış haricinde ve öğrenci projeleri haricinde dönüş yapmıyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Zaten Instagram üzerinde bile on binin üstünde mesaj birikmiş arkadaşlar. Lütfen gereksiz mesaj yazmayın. Cevap alamıyorsanız da ısrar da etmeyin. Kesinlikle dönüş yapmam. Bu ürünü merak edenler için bu videoyu hazırladım. Umarım da faydalı olmuştur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.